Step by step, I climb so high, touching the clouds, reaching the sky. Lost in the silence.
Herkese selam arkadaşlar. Yer keşfinde sanki buraya karar verdik gibi. Kışın güzel sazanlar aldığımız göletteyiz. Bakalım bize ne sunacak. Herhalde buradayız. Ya nasip. Takımları kuralım. Oraların çekimini yapmayacağım. Zaten şeyi de unutmuşum. Tripodları da unutmuşum. Ya işte böyle hızlı hızlı çıkınca illa bir şeyler unutuyoruz. Alarmlarla swinger'ları unutmuşum. Tekrar gidip alacağız. Aldım geldim alarmları, swinger'ları. Biraz vakit kaybettik ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben oltalarımı atayım. Attıktan sonra ne yem taktım, ne yaptım onları tekrar size bahsedeyim inşallah. Selam arkadaşlar, oltalarımızı attık. dört tane sehpada var. Bir tane de şurada yemlemeye getirdiğim oltam var. Onu da attım. Önce mısırla yemledik bir güzel. Roketle gönderdik. Birkaç parça bolle de yemledim. Şu ikisini boilie takım ve sahte pop-up. Onlarla yapacağız. İkisini sarı boncuk olur, mısır olur. Onlarla yapacağız. Bir tanesini de yayla attım. Duruma göre hareket edeceğiz. Bu gece buradayız inşallah. Sabah biraz bir git gelli oldu ama şu anda saat on sıfır yedi. İnşallah güzel bir yemlemeyle bir şeyler alacağımızı ümit ediyoruz. Buranın gecesini çok merak ediyorduk. Gecesini bugün yaşayacağız Allah nasip ederse. İnşallah iyi şeyler olur. Şöylece yaklaşık elli metrelik alanı yemledim. Muhammed amca var. Şimdi Ahmet geliyor. Hadi Ahmet, neyi bekliyorsun? Geri çek, geri. Ahmet, Ahmet gelir gelmez balık vurdu.
Hayır diyorum, hala bakmıyorsunuz bir de.
Ama bir hareket yok ki. Gezdire gezdire geliyor.
Var mı diyorsun?
Yok mu? Nasıl hissettin?
Hı?
Yok mu?
Var var.
Geldi bak, sağ sol geziyor. Sol yaptı. Siftah yapıldı. Saatimiz on on sekiz. <laughs> Ahmet sen gelmeden vurmuyor balık biraderim be. Oo çok iyi. Zaten büyük balığı bulamazsak karşılaşacağımız boylar hep bu. Hadi gerçekleştirin o işi. Tamam tamam tamam, geçmiş olsun. Aç telaş Muhammed amca. Sarı boncuk değil mi?
Sarı boncuk.
Dünkü bağladıklarımız dersin de.
Olabilir. De bilmiyorum, değil herhalde.
Bu değilse de geçen günkülerden.
Ee,
Sarı boncuk ama.
Yandan yandan görelim, öyle anlamıyoruz. Adam <laughs> koca balık tutmuş ha. İyi iyi, bir buçuk var, bir buçuğun üstü o balık.
Bu balık güzel ya.
Hemen ölçelim, şey yapalım. Fileye katalım.
buraya katalım.
Hemen ölçelim.
Ölç abi, ben ağzında şey yaptım çünkü. Hareket etmesine şöyle tutayım.
Allah. Tamam. Ağzından.
kırk sekiz vay be.
Evet.
Adam kırk sekiz dedi, kırk sekiz çıktı.
Kaç dedim ben? kırk sekiz mi dedim?
Ben kırk dört dedim, sen kırk sekiz dedin.
Heh.
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Kilo tahminim.
Kilo ben e, bir dört yüz.
Ben de bir üç yüz elli diyeyim hadi. Kaç?
bin beş yüz on beş.
Oo, bir buçuk kilo ha.
Bir buçuk.
Çok iyi.
Muhammed amca bir buçukla başladın. Hadi bakalım daha büyükler inşallah. Olim şu.
Onu ya. Hala şey yok değil mi onlar?
Olim bu.
Hala şey yok hani.
Yanlarını biraz kerttim. Ucunda yeşil mısır. Şu arkaya takacağım. Düşünce akacak. Kurşun da içeride olacak. Nerede kurşun? Yine burada.
Boncuk getirdelim. Birisine de alalım mı lan Onur hocam bu takım bağlamaya ya.
İp de buradan gidecek. Ne?
Demir'den şimdi siparişte Muhammed amca da diyor boncuk ben de diyorum.
Ne için boncuk?
Muhammed amcam alarm getirdelim diyor.
He.
Muhammed amca şey yapma ben getireceğim ondan öndekilerden. Dursun şimdi lazım değil.
Şöyle attım.
Dursun dursun ben sonra getiririm.
Şuraya biraz, şuraya biraz.
Onlar var ya o YouTube'dan alacaksın dursun ya kullanıyoruz nasıl.
Şöyle. Şuna de şöyle.
Muhammed amca. YouTube'dan getirdelim. Boncuk
Şöyle. Yeterli olur diye düşünüyorum. Biraz da şöyle.
Şimdi daha olur.
Tamam.
Temu var Temu.
kırk üç metre.
Ha?
kırk üç.
Hocam.
Sağdaki sağdaki.
Yok gibi ya.
Var var.
Yeni attığında vurmayacak mı?
Var. Ahmet de çekiyor balığı. Şimdi bu taraftan geliyor bana. Muhammed amcaya vurdu. Ahmet'e vurdu. Sırada bu arkadaşlar inşallah. Yok mu? Var var. Titretişinden belliydi de ufak gibi de.
Çık.
Evet, nazikçe öpelim, sevelim.
Alalım.
Salalım. Gönder amca.
O <laughs> gidecek zaten.
Ben de şu tek olanı tekrar atacağım.
Ben de var ya dedim o adam yavru bana oldu geldi bu.
Dedim ya.
Buradan bununla balık alıyoruz. Sarı üstü, sarı kırmızı yeşil çiftli boncuk. Onu gönderiyorum. Arkadaşlar galiba birazdan olta ötecek. Ama hangimizinki hanginizinki ötecek bilmiyorum. Bir, o, gelecek biz.
Benim şu sarıdı bak.
Sarı mı?
Senin kesildi, niye öyle oldu? Peş peşe vurdu ikisi.
Senden geçmiyor bu tarafa.
Ay canım sizden bana geçmiyor. Benimkiler ileride.
Geçti bir tane aldım.
Şöyle giderse bana gelir. Orada ama ben zor ya, siz balık tutamazsınız bugün. Öyle bir yemledim ki ben.
Senin balıkları biz kestik. Senin yemlerin bak.
Öyle bir yemledim ki ben o yemin içinden çıkıp da sizin yemleri töbeki bulmaz.
Şimdi senin yemli yere gelmezsin balığın. Ya benim oltaya takılması lazım ya da bu tarafta Muhammed amcanın oltaya.
Ama öyle bir koku saldım ki sizin yemleri görmez bile ona ulaşmaya gelirken böyle koştura koştura.
Arayarak gider, arayarak, arayarak gider o.
Mümkün değil.
Ne Muhammed amca?
Mümkün değil. Ufacık tefecikler yolda kalır işte ağır vasıta. Onlar şey yapar sizin yemlere. Öteki ağır vasıtalar benim yemlere. Bak şimdi şu maviye bir daha vursa var ya boliye. Allah'ım şöyle koyalım ötsün. Şuraya takıyorum Muhammed amca bunu.
İyi tak tak.
Boli dedi, gelirse dedi, büyük gelir dedi.
He.
Ufacık.
Ufacıydı lan. Kancaya biraz zor geçmiş de ama öttürdü. Çekti.
Bir de var ya kaçtı oradan gitmedi biliyor musun? Kıyıda biraz dolandı. Adam deniyor abi, simit tatlı adam.
Simit yarı yolda düştü ya.
Hayır birinde var ya da simit ya.
Bak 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 ileriye bak. Gördün mü? Bunlar ağır vasıta Ahmet. Bunlar kendini kaldırıp dışarıya vuramayanlar. Yukarı çıkıp bir tur atıp geri dumuyor. Yok ya bugün yapacağız inşallah biz bu işi. Muhammed amca. Sen bana kızdın çok yemledin diye ama bak sen neler olacak.
Simit kurumuş, simit kurumuş.
<laughs> Ya kovanın yarısını atmadım ya.
Aynen öyle.
Poşetin biri de duruyor, açmadım daha. Saat başı bir buçuk kiloluk balık vurması mı? Yoksa sekiz saatte bir kere beş kiloluk balık vurması mı?
Bir buçuk kilo vursun yeter abi bize.
Saatte.
Abi en azından zevkli olur. sekiz saat bekleyince ben sıkılır giderim burada.
Ama beş kiloluk gelecek.
Sıkılmaz mısın Muhammed amca sekiz saat balık vurmayınca? Bir buçuk vursun hareketli olsun bizim mantık abi.
Bir de kardeş yani ortalama şimdi şöyle hesap ediyorum. yirmi dört, altı, yedi daha da yaklaşık otuz saat buradayız yani.
Abi ben böyle hareket olsun istiyorum abi. Öbür türlü sıkılıyorsun.
O zaman al sana hareket. Vur be. Bunu şimdi seninkilerin arasından atacağım Ahmet. Hangimizinki çalıyor bilemeyeceğiz oltayı. Şuraya çakayım. Buradan ne çıkaracağız? Bismillah.
Uzaktaki yaylıydı bu. Ya duyan da bir şey varsa ancak zil ortalığı yıkıyor. Ben Muhammed amca.
Hı hı.
Anam Muhammed amca kepçeyi getir Hakan.
Şimdi gelecek. Tavalık bir şey gelecek.
Getirdim zaten ya. Hı.
Ama balık yandan yemediyse inşallah iyi geliyor.
Yandan değil elindeki. Değil değil yandan değil.
Nereden biliyor?
Ben bilirim ya.
Muhammed amca sana bir şey değil mi?
Hı.
Abi burada tecrübe konuşuyor Onur hocam.
Yandan yemediyse iki kilo var bu balık bak.
Vardır.
Onur hocam. Burada tecrübe konuşuyor. Bu balığı ileri mi götürüyor? Nereye gitti bu?
Küçük istemiyoruz ki biz. Hoca anlatsın canım. Hoca yakalayamadı. O da yakalasın ya.
Yüzeylettik mi? Şimdi yukarı almam lazım benim. Aşağı inerse bakarız.
Şimdi sen şeyle mi gönderdiydin? Botla.
Hayır.
Yok ya, bunu buradan attı. Or İki, ikinizin ortasından atacağım dedi ya. Bizim balığı aldı bu.
Allah.
Of of of.
Allah.
Soy.
Şuraya kadar.
Yok be, bir buçukluk Muhammed amcamın kaçan balık bu.
Hı hı.
Ben de öyle şüpheliyim.
Ben şimdi gelen balığa bir bak.
Bu kaçan balık abi. elli iki santim var bu balık.
Geliyorum. Biraz daha sarayım.
Dur dur, aman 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 kaçırma. Abi bunda gökkuşağı olan boncuk var.
Hı hı. Evet, işte bu kadar. İşte bu kadar.
Çek Muhammed amca kıyıya bakalım bir.
Ana, ah!
Gökkuşağı iyi ya.
Lan kolum kolum kasıldı.
Ne oldu?
<laughs>
Şey şey iyi iyi. Demkiyle iyi bu.
Olmaz mı canım? Bir içinde <laughs> mısır, olanca mısırı yemiş.
Oo abi. Bu var ya iki kilonun üstü.
<laughs> Bunu içeri götürelim abi, oraya götürelim.
Ee,
Or
Ama hemen ölçelim, salalım.
Salalım mı?
<laughs> Amca beni dövecek.
Muhammed amca endekini arabaya atalım biz salalım malalım demeye başladı bu. Muhammed amca.
vallahi hemen keserim kafasını.
Kafasını kes, uçur, uçura uçur. Kurbanı kes.
Hemen ölçüm alanına gelelim.
Abi salalım malalım hayırdır ya sen.
Sen ne ayaksın bu? Amca bu ne ya?
Bu mısır mı yedi acaba?
Yakın girsen Ahmet bir. Bu balığın.
Balon balığı bu.
<laughs>
Abi bu balon balığı olabilir mi?
Agam. Şuna bir bak.
Alttan şöyle bir gösterelim de.
Ama ben çok merak edeceğim bunun içini.
Bu var ya.
Dur saçma.
Yere koy, yerde çekelim ya.
Yok. Şuraya valla. Ahmet. Oğlum <laughs> içine bak. Allah'ını seversen. Ben böyle şişkin balık görmedim.
Tam belli oluyor mu bilmiyorum da.
Valla bunun içini temizleyeceğiz mi bunu?
Temizleyeceğiz tabii canım. O balık salınmaz abi. O balığı alacağız.
Abi çok güzel. Bir de şöyle alalım arkadaşlar.
Sen almayacaksan biz ararız. Sıkıntı yok. Ben Muhammed amca.
Muhammed amca gel bir mezura koy bakalım kaç gelecek.
Al mezro burada.
Bu elli beş var. Değil mi?
elli sekiz bence.
Vardır var.
elli sekiz var mıdır? Biri ağzına. Biri de kuyruğunun ucuna.
elli sekiz ya.
Hadi ya, altmış santim.
elli sekiz mi elli dokuz mu?
elli dokuz.
Muhammed amca kaç kilo sence?
Üç.
üç yok.
üç yoktur be.
Hı, dur bakalım bir.
iki. Dur bakalım, kırk sekizi bir buçuk geldi. Bu daha da şiş.
Kaçtı bu? elli dokuz muydu?
elli sekiz, elli dokuz.
Dur.
Bence de olabilir üç. Muhammed amca kaç kilo?
Üç.
Dedik biz biliyoruz ya. Al işte üç.
üç altmış beş de
He.
Şöyle tam belli olmuyor mu ya
üç üç üç.
E, iki, iki dokuz yüz.
kilosu?
Görüyor musun?
Abi kilosu tam belli olmuyor gibi ya.
Şöyle yap, şöyle gel. Şuradan çekersen görünür.
üç, üç, üç hocam üç.
Şöyle yakın, evet. üç altmış beş, üç kilo.
üç.
Bunun <laughs> yarım kilosu mısırdır herhalde.
Vallahi öyle. İkisini göreceğiz. Muhammed amca bunun ağzı sana emanet. Evet, sofra kurulsun Muhammed amca. Yensin. Ne ettin Ahmet kardeş?
Olacak bu iş.
Hmm.
Senin bir sazan gibi değildir de idare et artık.
<laughs> Etraf kalabalıklaştı.
Baya baya kalabalıklaştı.
Vallahi akşam oldu mu?
<laughs> Öyle değil ha.
Bak karşıya da balıkçı iniyor.
Karşıya da girdi bak orada adam.
Demek ki balık bu saatte yapıyor.
Abi balık uzaktan geliyor.
Uzaktan geliyor da. Benimki kadar
Limiti alınır ya. Durdu ya, yere koy yere.
alttan. Sal ufak sal.
Fena değil hocam, salınır mı ya?
Yok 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 sal. Sal sal.
Kafese koysun dur bir ya. Kafese koysun sonra sana.
Baba sal, biz onları alacaksak biz boşuna geldik buraya.
Kafese, <laughs> kafese koysun şimdi.
Muhammed amca.
Kafese kat kafese.
<laughs>
Ya bir
Kafese
Muhammed amca
dinle.
kat.
fotoğrafını çekelim lan.
Ya sal şunu.
Çek.
Kafese koysun ya bir dur sen ya.
Bak arkadaş balık, balık değil o ya.
Kafese kat kafese. Kafese koy kafese.
Salacaksın. Muhammed amcası sal.
Baba salsana.
O balık salınır mı abi?
Sal sal ufak o.
Tamam salacağım salacağım.
Neresi ufak abi?
Neresi mi ufak?
Salacağım ya.
kırk santim var o balık.
Ya sal daha büyüklerini tutsun.
Salacağım.
<laughs>
Muhammed amca sal suya.
Tamam, sepetin içine salacak, sen işine bak.
Ulan var ya.
Sepete salacak Muhammed amcam onu.
Bize bak balık malık tutmuyorum diyeceksin şimdi.
Hocamı üzme. Sal sal hadi Muhammed amca.
Şuna bak, şuna bak.
Onu gibi yakalayabileceğimi biliyor musun?
Yakalayacağız.
Yakalar ya, yakalar sana ya.
Ver ver ver. Kayıtta mıyız kardeş?
Evet.
Emin misin? Tamam.
Son kararım.
Salıyor. Sen, sen, sen sal dedim ama salmadın. Ya tamam kırk santim olabilir de. Ufak ufak. Şimdi arkadaşlar Ahmet'i kovacağım buradan. Ahmet burada yer işgal ediyor. Boşuna balık da tutamıyor. Bunları buradan alıyorum. Benim balık tutan olta şu. Benim iki oltayı buraya kaydırıyorum yaylı. Gece onlar orayı bekleyecek. Boliler de yine aynı yerinde kalacak. Bolileri de tazeleyeceğim. Geleyim de söyle, bekle. Geleyim ha.
Şimdi arkadaşlar iki tanesini yaylının bu tarafa kaydırıyorum dedi ya. Orada şu anda benim oltalar var zaten.
Tamam sen yollayacak.
Niye, niye benim oltalarım olduğu yere atmaya çalışıyor?
Seni yolladıktan sonra.
Sabah da zaten geldi benim oltanın arasına attı. Benim balığı aldı.
Sen gitmiyor mu? Sen gitmiyor mu daha?
Gitmiyorum abi.
Sen sen gitmiyor mu daha? Hadi.
Ya boşuna yer işgal ediyorsun Ahmet. Bak ben atıyorum, tutuyorum. Senin oltalar yer işgal ediyor. Ben şimdi iki balık daha aldıydım oradan.
Abi ben de senin sana gelecek olan balıkları yemliyorum.
Olur mu ya?
Benim yem oraya dökülüyor ya. Ona balık gelir.
Gelmiyor işte. Yan yanayız. Benimkine vuruyor, seninkine vurmuyor.
Abi ben yemliyorum. Sen tutacaksın benim balığı.
Sen kaçta gidecektin ki?
Gitmiyorum abi.
Saatimiz on dokuz otuz beş. on dokuz otuz beş. Ne değişiklik yaptık? Ahmet Hoca'nın yerine geçtim. Ahmet Hoca zaten gidecek. Balık aldığımız yere benim oltaları çektim. İki tanesine boilie yaptık. İleriye yemleme. Biri seksen beş metre, biri altmış beş metrede. Diğer ikisi şu balığın aldığı yerde, oltanın balık aldığı yerde şurada yaylı takım üç tane var. Hadi bakalım, gece buradayız. Bekleyeceğiz. Gece nelere gebe? Sessizliğe mi gebe? Alarm sesine mi gebe? Zil sesine mi gebe? Gece neye gebe Ahmet? Oh, Muhammed amcam aydınlattı ortalığı. Yaşa sen. Güzel oldu ha. Hava da hafiften esintilenmeye başladı böyle.
Bence daha gerek yok Buğra ya.
Serin yaz akşamı gibi.
Işığı kapatalım mı?
Yalnız o ta oraları aydınlattık. Suya suya vurdu ışık. Sıkıntı olmasın Ahmet.
Daha karanlık değil gibi bence ya. Işığı şey yapalım.
Her şey yaparız. Ya akşam on bire kadar. on birde ay çıkacak. Ayın ışığıyla yine oturulur. Arkadaşlar saatimiz yirmi iki kırk üç. İlk balığı aldığımızdan sonra on iki saat geçti. beş dakika önce de bu balığı aldık. Boyu kırk iki kırk üç geldi. Bir daha ölçeceğim. Bir de şey ölçelim. Ağırlık ölçelim. Evet, şu şekilde göstereyim. Kaç gelmiş? kırk dört. kırk dört gelmiş. Oo, o da öteki üçlük. Hop hop, sakin sakin sakin. Sakin bebeğim. Bunda bir de ağırlık alacağım şimdi. Şöyle bin yedi yüz altmış beş. Kepçenin ağırlığı yarım kilo. Çıkarsak bin iki yüz altmış beş Mehmet amca.
Tamam.
Güzel. Saatlerimiz iki buçuk. Yine alarm sesiyle uyandık. Bu şeydeki ilerideki seksen beş metredeki boilie vuruş oldu.
Çok küçük hareketlerdi. Yani swinger'ı çok hafif oynatıyordu ama üç kere aldı. Aldı saldı, aldı saldı. Çektim. Ucunda da vardı balık. Ama gelirken salıverdi. Tekrardan yem koydum. Aynı yerine gönderdim tekneyle. Bakalım, bekleyelim. Belki gün ışırken bir hareket olacak inşallah. Arkadaşlar o deminki boliye bir vuruş daha oldu. Devamı gelir mi diye yanına gidiyorum. Yanında bekleyeceğim. Hava güzel Allah'tan, soğuk değil. Bir vuruş yaptı. Evet, kalama kırmızıyı salmış. Görebiliyor musunuz? Bir vuruştan sonra kırmızıyı saldı. İpte de bir gevşeme var. Bunu gerelim. Bekleyelim. Şöyle bekleyeceğiz. İnşallah bir şey yapar. Evet. Var bunda. Yine saldı. Al Muhammed amca. Hadi şimdi ha. Tamam. Ha, görüyor musun bak nasıl, aman kendine dikkat et. Gerisi önemli değil. Çıktı mı çıktı. Hemen o güzel ha, fena değil. Geliyorum, ölçümünü yapalım.
Hep sen salıyordun, ben salacağım bu sefer.
Öyle mi? Tamam. Muhammed amcam diyor ki hep sen salıyordun. Bu sefer de ben salacağım diyor da. Musa- Muhammed amcam kepçeye şeye salıyor, fileye. Arkadaşlar boliyi göstereyim size. Bolimiz bu. Kendi yaptığımız boli yirmi milim. Şöyle. Bu neydi galiba? Çilekli miydi? Bir bak koklayayım bir. Meyveli ya. Meyveli yaptığımız bolilerden. Yine de bu. Göndereceğim, tekrar atacağım, elimle atacağım. Evet Muhammed amca, ne kadar geldi balığımız?
Tartacağız.
Tak bakalım ne geliyormuş. Bir buçuk var mı acaba? Anam çok. <laughs> Oh, bin altı yüz on. Çok güzel.
kırk dokuz santim.
kırk dokuz mu geldi?
kırk dokuz.
Ölçtün. Çok güzel. Tamam Muhammed amca.
Hı.
Bak senin yitirdiğin balığına karşılık bir tane bulduk. Değil mi? İyi. Çok güzel.
Çok şükür keyifli oluyor. Gece avlarında çok verim alamıyorduk. Bereketsiz geçiyordu ama bu gölün de gecesini çok merak ediyorduk. İyi oldu. Yani çok güzel. Şu anda saat üç buçuk. Ee, gece iki balık aldık. Vuruş olan vardı. Alıp çıkaramadığımız da oldu. Ama yani muhabbet ediyorduk Muhammed, Muhammed amcayla. Dedim amca şuna bir daha vursa dedim ya. Ne güzel olur. Demeye kalmadı ya, aradan üç saniye beş saniye mi geçti? Bir balık daha aldık. Yani boilileri çok merak ediyorduk. O da işe yaradığını görünce keyif olduk. İnşallah daha büyük balık çıksın diye ümit ediyoruz. Sabahına da bir bakacağız. Sonrasında da artık herhalde yavaş yavaş döneriz. Hayırlı sabahlar. Günümüz ağardı. Oltanın birinde hareket var. Bakalım ne çıkacak. Geceki boliden bir şey çıkmadı. Oltaları yeniden attık, çektik, bir şeyler ettik. Gece karanlığında bu iş sıkıntılı. Şuna bir bakalım. Aklıma da vuruş oldu. Asıldı. Yine devamı yok. Yine bir balığımız var. İlginç bir şekilde boliye vurdu. Çıkardın mı? Ben boliyi gösterecektim onu. Tamam. Tamam, balığımız burada. Şöyle. Yine göstereyim ben onu. Allah. Hı. Güzel de batmıştı ağzına. Bak çok güzel erimiş, akmış. Bunu aynen geri göndereceğim. Ya Allah. Bismillah. Aha vurdu, vuruyor, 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 vuruyor. <laughs> Yeşile vuruyor. Ama gerisi olmadı. Lan elimi yiyorlar. Ah. Vallahi elime nasıl vuruyorlar? Sizin gözünüzü yerim. Allah. Yemi bitirdiler. Şunlar ne acaba? Değişik bir balık bu.
Yavaş yavaş toplanıyoruz arkadaşlar. Saatimiz on elli bir. Yaklaşık yirmi altı saattir buradayız. Yeter. Öğlen sıcağı çok basmadan değil mi Muhammed amca? Artık toplanıyoruz. Şöyle balıklardan götüreceklerimizi ayarlayacağız. Ondan sonra oltaları zaten biraz düşürdük. üç oltaya düşürdüm. Yaylıları topladım. Bakalım. Ondan sonra da toplanıp gideceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Muhammed amca gel bir el sallayalım ya. Evet, toplanıyorduk. Oltalarımız buradaydı. Hani yenilemiş atmıştık. Toplanırken <clears throat> işte gelene bak. Toplanırken gelene bak. Şey de orada. Oli nerede?
İşte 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 işte.
Oy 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 oy. Seni sevsinler güzel. Ne kalama alıyor. Nazik nazik. Tıt tıt. Çık. Çok güzel bakmış şimdi ya. Yani bizi bilmeseler diyecek yerleriyle geri kaçmışlar. bir altı yüz, bir yedi yüz var. Çok güzel. Harika balık. Ama Muhammed amcamla biz söz verdik. Söz vermedik mi?
Söz veririm canım, Allah Allah.
Dedik ki bu aldığımız balıklardan başkası yani şu anda toplanırken vurursa salacağız dedik. Yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. Çok güzel balık. Çok güzel. Arkadaşlar tam toplanacağız dediğimiz yani iki olta maşallah coştu. Boliden kalan bunlar. Şimdi biraz daha zaman istedim Muhammed amcadan. Balık vuruyor, atalım mı dedim. Şunları hemen tazeliyorum. Şimdi yenisiyle değiştiriyorum. Bakın bu sarı olan normal haşlanarak yaptığım boli. Bu da direkt kurutarak yaptığım. İkisine de vuruyor. Hemen tazeleyip gelelim bunları.
Aldım. Aldım değil mi? Bak iki uçta orada gördün mü? Ay kuzum benim, vay kuzum benim, aynalım benim. Aynalı kuzum. Ay maşallah. Bunu bir çıkaralım. Bir çıkaralım bak. Elimiz erimiş.
Gerisi tam zaman.
Muhammed amca güzel gün oldu. Yeni avlarda inşallah yine beraber takılırız. Nasipse.
Sağ olursak.
İnşallah. Hadi. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.